Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Like atıp beğeni, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hızlıca ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ev yapacağız. Güzel bir ev tasarımı. Geçen gün elmas ev yapmıştık. Şey yapmıştık. Hadi bakalım. Bugün de güzel bir evimiz olsun. Sürekli ev tasarımları yapıyorum arkadaşlar. Eğlenceli oluyor. Hadi bakalım. Ev bayağı iyi oldu ya. Ev güzel bir şekilde devam ediyoruz. Oo, tasarım bayağı güzel duruyor bak. Hop. Devam. Ev bayağı güzel oldu. Hop. Hemen. Hemen şöyle çıkalım tekrar. Hemen şöyle yapacağız tabii ki de. Çatıyı yapalım arkadaşlar hızlıca. Kalmayınca biz de böyle yapalım.
Çok iyi oldu ev. Evi bayağı güzel bir şekilde yaptım arkadaşlar. Efsane oldu ev. Şurayı da kır. Tamam. Ben gidip şu silahlarıma büyü basayım arkadaşlar. Burada bir yerde şey olması lazım. Yok, burada değil. Çok evim olduğu için arkadaşlar. Heh. Buraya büyü basacağım zırhlarıma. Hadi bakalım. Koruma gelmiş. Ayakkabıma büyü basacağım. Koruma 1. Uzaktaki ne şeylerden koruyacakmış. Tamam. Kaskıma da büyü basalım. Kırılmazlık geldi. Fena değil. Şu an büyülü her şey. Şu an ganimet ver ya. Vermedi. Bari kazmaya güzel bir büyü ver. Yok. Şu an her şeyimi büyüledim arkadaşlar. Bakın. Kırılmazlık büyüsü bastım. Evim de bayağı iyi oldu. Harbiden iyi oldu. Şimdi hemen şuraya bir şey yapabilirim. Dur. Dur, zombi farmı yapacaktım değil mi biz? Azıcık tavuk keselim, yemeğimiz olsun. Aynen. Gel tavukçuklar, yumurtalarınızı alalım. Kaç tane yumurtanız var? 8 tane yumurtanız var. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi. Tamam, tavuk çıktı. Şimdi gelin tavukçuklar. Gel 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 gel. Ver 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 yemeklerini. Çıkıyorum. Çok iyi, çok iyi ya. XP de alalım. Ha. XP'mizi de aldık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlıca kum alacağız. Ev daha bitmedik. Hemen kum da lazım bize. Acilen kum da kasalım iyice. Kumumuzu da kastık mı? Kastık arkadaşlar. Kumumuz da çok iyi oldu. Kumlarımızı da topladık. Şimdi pişireceğiz kumları arkadaşlar. Hızlıca pişirelim.
Pişireceğimiz için hemen şurada pişsin dursun. En azından daha iyi olur. Kumlarımızı pişirdikten sonra <laughs> devam edeceğiz. Devam edelim. Devam devam. Hadi bakalım. Köylü mü var orada? Aynen. Köylü olabilir. Aman. Aman diyeyim. Heh. Ne düştü? Tavuk da orada bakıyor. Şimdi nerede? Köylülere ne oldu bilmiyorum ki. Köylülerle alışveriş yapabilirim. Arkadaşlar diğer bölüm Nether'a gidelim ister misiniz mesela? Gideriz en kötü Nether'a ya. Daha evi bitirmiş miyim? Bu ev ne olmuş? Bu ev daha bitmedi ki. Böyle uyduruk, uyduruk bir ev yapmış. Bunu ne zaman yapmışım bilmiyorum işte. Yapmışım da iyi olmamış o ev. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Yeni maden eklemem lazım mod olarak. Aslında ekleyebilirim. Hop hop devam edelim. Bakalım ne var. O ne? Ne oldu ya? Hemen yat. Uyu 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 uyu. Uyuyamıyorum ki, gece olması lazım. Ha, pişmiş mi? Camlarım pişmiş, tamam. Camları hızlıca alıp bir tane ev yapmıştım. Onun yanına gideceğim. Çok ev var arkadaşlar buralarda. Elmastan ev var. Evi daha yeni yaptık. <laughs> Hızlıca evimizi yapalım arkadaşlar. Yaptık mı? Yaptık. Evimizi yaptıktan sonra hop cam da ekleyelim. Çok iyi oldu. İki de cam koyalım buraya. Tamam. Evimiz bayağı iyi oldu. Hemen gidelim. Bir maden de yapalım. En azından maden yapmış olalım. Hızlıca. Hızlıca madenimizi yapalım. Hemen yapalım madenimizi. Oy, kömürleri alalım. Al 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 hızlıca kömürleri. Ya her yerde su var. Devam. Devam ediyoruz hızlıca. Hadi bakalım. Ya yeter artık ama su.
Taş kazalım azıcık da arkadaşlar. Yukarıya çıkmak için değil mi? Aynen. Demek ki her yerde, şuralarda da su varmış. Bak her yerde su. Niye su var her yerde? Maden yok. Bilmiyorum artık. Yeni maden biyomlar oluşsa uzaklaşmam lazım birazcık. Koşalım. Ben çok maden bulamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu bölümde de bulacağız. Hadi bakalım. Şuraya inelim. Hadi bakalım ne çıkacak madenlerde. Ha, madene düştük. Aman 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 aman. Patla. Patlattık, çok iyi. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.